Peygamber Sevdalıları Platformu, Platformu tarafından yedi Nisan Pazar günü Kutlu Doğum etkinliği düzenlenecektir. Ben de ona katkı amaçlı inşallah bir kampanya düzenledim. Bugünkü gelirimi inşallah Kutlu Doğum etkinliğine başlayacağım. Ayrıca de üç Nisan'da Gürüz'de Kutlu Doğum etkinliği var. dört Nisan'da da Erik Konağı köyünde düzenliyorlar Peygamber Sevdalıları Platformu. Allah onlardan razı olsun.
Peygamber Sevdalıları Platformu tarafından önümüzdeki hafta e, yapılacak olan e, Kutlu Doğum etkinliği için e, duydu ki bir kardeşimiz burada katkı amacıyla tıraş yapıyor. Bütün gelirini bu etkinliğe harcayacak. E, biz de katkımız olması açısından bugün gelip tıraş olmayı düşündük. E, Allah-u Teala bu kardeşimizin de hayrını kabul etsin. Çok güzel bir e, uygulama. Allah razı olsun.
yedi Nisan'da e, Siverek'te Sevga, Se, Peygamber Sevdalıları Platformu tarafından Kutlu Doğum Etkinliği düzenleniyor. E, bu berber kardeşimiz de duyduk ki e, katkı amaçlı e, bugünkü gelirini oraya bağışlayacak. E, biz de buraya tıraş olmaya geldik. İnşallah onun ve buraya tıraş olmaya gelenlerin Allah hayırlarını kabul etsin.